Meme küçültme ameliyatları ortalama 20'li yaşlardan itibaren hastalarda tercih edilebilmektedir. Büyük meme genel olarak hem kullanılan sütyenin askısının sırtı kesmesi, meme altında oluşabilecek mantar enfeksiyonları gibi ciddi sıkıntı yaratabilecek sebeplerden de yapılabileceği gibi tamamen görsel estetik amaçlı da yapılabilmektedir. Meme küçültme ameliyatlarında lollipop insizyonu denen meme ucu etrafında oluşturulan bir iz ve aşağıya doğru inen düz bir iz şeklinde olmaktadır. Ters T denen meme katlantı çizgisi altında oluşturulan iz artık neredeyse terk edilmiştir. Ve düzgün iyileşen ciltlerde neredeyse gözle görülmez iz kalmaktadır. Meme küçültme ameliyatlarında meme ucu daha yukarı bir bölgeye taşınarak meme alt kısmında fazlalık olan kısım dilim şeklinde çıkartılmaktadır. Bu ameliyat sonrası eriyen dikiş kullanıldığı için dikiş alma gibi bir problem yaşanmamaktadır. İyileşme süresi ortalama 15 gün olarak söylenebilir.